Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün son zamanlarda çok popüler olan oyun, yani Clash of Clans'ın hilesini yüklemeyi öğreteceğim size. Hadi video geçelim. İlk öncelikle Google'a giriyoruz. Google'dan arama kısmına Clash of Clans APK yazıyoruz. Ve en üstteki APK'daki com'a tıklıyoruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Bunlara hiç tıklamıyoruz şu menüye falan. Geliyoruz, geliyoruz aşağı. Bunlara tıklamıyoruz. Şöyle yüklensin. Ha.
Tamam, açacağım ya.
Tamam. Şimdi buradan Clash of Clans orijinal, ay pardon. Bak, ikincisine tıklıyoruz. Bir şu bir değil. İkincisine tıklıyoruz arkadaşlar. Clash of Clans sınırsız elmas hilesi. Ha. Buradan çarpı var şurada. Çarpıya basıyoruz. Bağlantıya gide tıklıyoruz. Ve tamama basıyoruz burada. Şu an dosya indiriliyor ve aç diyelim. Ayarlara giriyoruz. Buradan bunu aktif ediyoruz, bilinmeyen kaynaklar. Aktif ettik ve yükleye tıklıyoruz. Ben de büyük ihtimal yüklenmeyecek çünkü aynısı bende var arkadaşlar. Aynısının bende olduğu için bende yüklenmeyebilir. Ve yüklendi. Şunu aç burada diyelim. Ve Nulls Clash yüklenmiş. Tekrar yüklenmiş herhalde, bilmiyorum nasıl yüklendiyse. Bakalım hesabıma geri dönebileceğim. Şu an giriliyor. Heh, köyüm böyle. Sınırsız elmas. Şey, iksir. Diğer köyüm de fıstık gibi. Diğer köyümü çok seviyorum. Bir maç atalım. Oo, bu köy de güçlüymüş. Şimdi her türlü arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Böyle şurada boşluk var ya. İşte oraya hep tuzak koyuyorlar. Ya herkes gelsin, bütün askerler gitsin diye. Bakın şimdi bir tane koyuyoruz. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Şöyle istediğiniz kadar koyuyoruz.
Bir de benim karakterlerimin hepsi max seviye. Oo, Pekka zaten yargı dağıtıyor. Pekka diyeceğimiz yok. Ve kazandık herhalde. Aa. Şu ne ya? O bende yok hala. Acaba kazanabildik mi? Ana %100 almış adam. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.